Evet sevgili arkadaşlar. Tırnak travayımızın son hali, yaklaşık bir haftadır tadilat işlerine başladık. Bayağı hurda bir durumdaydı. Yıllarca kullandık. Tekerleri patlamıştı. Yine burada yenilediğimiz bölüm. Ön tırnaklarını rahatlıkla keseceğimiz bölüm. Yine görüyorsunuz bu şekilde. Ustam kolay gelsin. Harika bir işçilik çıkartmışsın. Muhteşem. Bu ön ayakları için arkadaşlar. Görüyorsunuz pratik. Rahatlıkla hayvanın ayaklarını çekebileceğiz. Yine hayvanların arka tırnaklarını keseceğimiz bölüm. Yaklaşık bu travayı 10 yıl önce arkadaşlar yaptırmıştık. Kendi köyümüzde Hüsamettin kardeşim, köyümüzün meşhur demircisi. Tamamen işçiliğimizi kolaylaştırmak için gördüğünüz gibi cırcır sistemleri, vinç sistemleri kullanıyoruz.
Kuyruğu yapış mı olmuş şu an?
Ön tırnaklar için burada vinç sistemimiz var. Yine burada diğer tırnak için el vinci sistemimiz var. Yukarıda hayvanı yukarı kaldırmak için, yani yerle temasını kesip hayvanın hareket kabiliyetini kısıtlamak için burada gövdeden attığımız bir arkadaşlar halat sistemi var. Yine buradan da arka ayağını kaldıracağımız bir sistem.
Sen bak kullanırsan şey yapar.
Yani tırnak travayımızı arkadaşlar revize ettik. Arkaya bir tane elektrikli vinç düşünüyoruz. Şimdilik idareten bunu kullanacağız arkadaşlar. Elektrikli vinç sistemiyle işimizi daha da rahatlatacağız.
Ustam yerini de ayarlamış.
Ustam Ede Metal.
Evet.
Kendileri aslen Maraşlılar, o yüzden Ede, o yüzden Ede, evet.
Maraşlı mı?
Maraşlı oldukları için Ede Metal.
Ha, Edeler var Maraş'ta meşhur.
Tabi.
Bir tane veteriner bir abimiz var.
Evet, onun için abi. Evet.
Ede veteriner.
Ede veteriner. Heh, oradan işte burada Ede.
Onun var mı akrabalıklar acaba?
Abi Maraş'ta herkes birbirine Ede diyor.
Ede kardeşim demek Maraş'ta.
Evet.
Sen Maraşlı mısın bu arada?
Evet, babam gibi Maraşlı. Ben burada doğdum büyüdüm.
Ha, sen buralı mısın?
<laughs> 35 sene olmuş gelelim de.
Evet. Evet arkadaşlar, burası Ede Metal. Burada her türlü görüyorsunuz demir işleri itinayla yapılır.
Demir doğrama.
Demir doğrama. Bunlar muhtemelen bir villaya korkuluk yapıyorlar şu an. Korkuluklar. Ustam kolay gelsin. Kapı işlemleri. Bayağı bir işlem yapılıyor burada. Bayağı bir şeyler çıkıyor. Artık bundan sonra kardeşimiz de burada travay yapacağız sizlere.
İnşallah.
Allah nasip ederse travay sipariş verdiklerinde bir ayda bitirebilir miyiz?
Anında bir görüntü bizde.
Anında görüntü.
Anında görüntü. Hiç şey yok. Bekletmeye gerek yok.
Evet arkadaşlar, bir ay içerisinde siparişleriniz bu şekilde istediğiniz şekilde yapılabilecek. Burasını görüyorsunuz. Burasını da revize ettik arkadaşlar. Burası bu şekilde değildi. Yani hayvan buraya girdiği zaman boyun bölgesi buraya takılacak. Bu şekilde ileriye doğru gittiğinde arkadaşlar şurayı da kaldıracağız tabii ki. Şurayı da kaldıracağız. Hayvan bu şekilde kilitlenecek hemen. Bu şekilde görüyorsunuz kilitlendi. Yine hayvanı buradan çıkaracaksak arkadaşlar şu şekilde kapımız da açılacak. Sistem bu şekilde işliyor. Yani biz bu travayın aynısını veyahut da birkaç değişiğini size yapabileceğiz. Ama öncelikle bu travayımızı tabii ki biz kullanacağız. Yapmış olduğumuz yenilikler, ön ayaklar için yapmış olduğumuz vinç sistemiyle daha rahat bir şekilde yorulmadan hayvanı bir kişi, yani bir kişi hayvanı rahatlıkla tırnak bakımını bu travayla yapabilecek. Hem zamandan tasarruf arkadaşlar, hem bu işlemi uygulayacak, tırnak bakımını yapacak arkadaşımız açısından da oldukça kolay, rahat bir şekilde tırnak kesebilecek. Şu karşıya yine el vinci arkadaşlar. Yani biraz daha ekonomik olsun diye bu sistemi uyguladık. Normalde şu el vinçleri yaklaşık 1000 TL gibi bir rakam istenirken bu şekildeki bir el vincine 200 TL gibi bir rakamla alabiliyorsunuz. Maliyetleri de tabii ki bunlar arttırıyor arkadaşlar. Kimi Travay firmalar buraya elektrikli bir sistem de kullanıyor. Yukarılara her tarafına tamamen elektrikli sistem kullanıyor. Tabii bu tür malzemeler işçiliği, maliyeti arttırıyor arkadaşlar. Şu an travayımızı tamamlamak üzereyiz. Artık son halleri, aracımıza bağlayacağımız kısım kaldı. Malzemelerini de aldık. Aracımızın arkasına çeki de yaptırdık. Rahatlıkla bir kişi arabasına travayı takıp çiftliğe götürüp orada indirip bir hayvanı tek başına tırnak bakımını yapabilecek. Zemini tahta yaptık arkadaşlar, hayvan kaymasın diye. Yani buranın üstünde kauçuklar var. Onlardan kesmeyi düşünüyoruz. Bazı travaylarda metal, baklava dilimi dediğimiz metaller, saçlar da kullanılıyor. Ya onların suyla temas ettiği için ileride çürüme durumu olabilir. Biz tahta yaptık. Bunun üzerine de bir tane kauçuk tırnaklar için hayvan yataklarını biliyorsunuz arkadaşlar. Onun biraz incesi. Kestirmeyi düşünüyoruz. Görüyorsunuz. Yine burada ön ayaklar için ayarlanabilir. Bu şekilde sağa sola döndürülebilir şekilde yaptık. Şu şekilde vinç sistemiyle. Evet, burada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Buradaki sıkıntımız
Aman reis.
reis kaçma. Buradaki bir sıkıntı var reis. Şu kol buraya değiyor. Burayı biraz yememiz lazım. Şura var ya. Burası sıkılacak mı? Şöyle.
Alacak olur abi tabi.
Tamam. Yoksa evet, şuraya değmemesi için biraz geriye almamız lazım.
Daha gevşek o ya.
Tamam.
Altına
Evet. Güzel. Gayet.
Yılmaz buraya kesin geçen yapacağız.
He.
Bu vinç. Abi bunu doğru yaptın değil mi? Yani ip buradan gelip orayı çekebilecek.
Öyle zaten başka türlü olmaz.
Değil mi?
Bu çıkarıp alınacak zaten. Bu eşantiyon bu boş abi.
O boşta.
Bu boş. İçindekinden geçireceğim bak buradan.
Tamam.
Biz buraya şey atacağız. Şu sistemi tutturabilmek için makara gibi bir şey atıyoruz ya oraya.
Tamam, karın altından açacağız aynen.
Buraya ne yapacağız abi?
Oraya bir halka atacağız.
Ha, o da olur.
Tam oluyor giriyor.
O da mantıklı. He, bu, şu da olur abi.
Oğlum elimizi kesmesin ha, şey yapın.
Direkt bir şey atacağız zaten ya. Direkt yukarıdan. Abi şuraya tuttur kardeş tamam direkt.
Yani güzel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz son artık işlemler yapılıyor. Bir okumuz kaldı.
Hani giriyor?
Şu şekilde
Tam bu işine gireyim böyle.
Aracımızın arkasına bir çeki demiri yaptırdık. Arkadaşlar bu tür malzemeler biraz maliyetli malzemeler. Yine tekerimiz eskiydi. İç lastik koydurduk. Gayet de güzel oldu şu an. Rahatlıkla aracımızla çekip çiftliklere götürebileceğimiz bir travay. Zaten biz bunu daha önceki videolarımızda belki gördünüz. Emektarımız bizim. Tekrar ayağa kaldırdık arkadaşlar. Birkaç revizyon yaptık. Birkaç yenilik yaptık. Tekrar ayağa kaldırdık. İnşallah tırnak videoları çektiğimizde de o zaman nasıl rahat bir kullanımın olduğunu da zaten göreceksiniz. Evet, bu kısım hayvanın meme kısmına gelecek arkadaşlar. Hayvanın iki taraftan ön ve arka tarafından kaldırarak yerden temasını keseceğiz. Hayvanın hareket etmesini önlemiş olacağız. Dolayısıyla rahat bir tırnak kesimi, tırnak bakımı yapmış olacağız. Sevgili arkadaşlar, videomuzu tamamlıyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.